Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle tavuklara bir tane karışım yapacağız. Onları göstereceğim size. Gelin geçelim videoya. Tavuklar da yayılıyordu zaten. Şimdi rahatsızlık vermesin diye bunları bağladım. Hani zaten yemi dışarıya vereceğim. E şimdi bir tane soğan aldık. Bir güzel doğradık onu. Soğan doğradıktan sonra üstüne acı biber pul döktük. Acı biber bir sürü. Şöyle bir kaşık ver, verseniz yeter. Bir de akşam yemeği bunlar. Bunlara yeter bu. Bak şey vereceğim. Yumurtalık yem vereceğim. Epey yesinler. Dökeyim ilk önce bunu. Ne de olsa akşam yemekleri. Bunlar tavuklar, horozlar yemese daha iyi olur yani. Ama mecbur onlar da yiyecek. Sabahtan akşam daha biraz daha yayılacaklar. Ondan sonra içeri atıp koyacağız. Ya epey geziyorlar. Bunlar da zaten bunlara yeter. Az bir, çok bile bunlara. Böyle. Biraz su katacağız içine sadece. Az bir şey. Çok değil. Tamam. Zaten kıvamını hazırlarız. Ayarlarız, tutarız. Böyle iyice karıştıralım. Katı olana kadar. Bunu niye yapıyoruz? Tavuklar biz azaldı. Yumurta kesimini azalttılar. Yumurtlamıyorlar. Azaldı yumurtası işte. Onun için bu karışımı yapacağız. Bu karışımı da babam dedi. Etkisi hemen olmuyor ama bir iki günde olur. Zaten sadece bunu yapmakla olmaz ki. Altını temizlememiz lazım bunu. Biz daha geçen hafta bile olmadı temizleyelim. Kirlettiler. Ondan sonra kasalarında ot olması lazım. Sürekli temiz olması lazım. Mesela sabah bırakacaksınız. Akşam altı buçuk yediye kadar gezecek, yayılacaklar. İşte böyle verdik. Artı yem tariflerini de verdim size. Sabahlar ben yumurtalık yem veriyorum. Öğlen akşam da buğday veriyorum ama şimdi sadece bunu karışım hazırladım ve bunu vereceğim. İçeride vereceğim. Dışarıda vereyim ki daha rahat yesinler. Kaşığını şöyle iyice sürelim. Hop. Sen yumurtlamıyorsun, sen yeme bunu. Bunu da buraya koyalım ki kırıntılarını yesinler. Öyle bir karışım. Baksanıza. Şimdi bunu yedikten sonra direkt suya çökecekler.
Öyle yani. Sadece bunu yapmakla olmaz. Bu dediğim şeyleri de yapmalısınız. Bunu yesinler bir iyice. Karınları doysun. Yeşillik yemeleri lazım. Şşt, şans. Öyle işte, bunlar ancak bir saatte kırıntılarını bile bitirirler. Önemli olan zaten soğanlarını yemesi ve o biberi. Ama bunlar yiyecek hepsini. Ümidim var. İşte bu dediklerimi uygulayın. Ya, yarın bir gün etkisi olur muhakkak. Dediğim gibi. Onu yedikten sonra şu kalıptakini yiyecekler. Direkt suya çökecek. Bir de bu var. Bunu yediklerinde çoğu bağırmaya başlıyor. Sanki yumurtlayıcı gibi. Ama yumurtlamazlar bunu. Bunlar yesin. Dışarıya verdim ki rahat yesinler, içeride yiyemezler diye şey yaptım. İşte böyle. Bu kadar da anlatacağım, şey yapacağım. Göstereceğim. Kısa bir az video olsun dedim. Önemli olan sizi bilgilendirmek. Şşt! Bak görüyor musun, bütün o şeyler döktü ya. Önemli olan sizi bilgilendirmek. Şşt! Şans. Tamam oğlum, seni bırakacağım zaten, gez. Gez. Şunu yesin bunlar, tamam mı oğlum? Önemli olan kıs, kısa olması değil. Sizi bilgilendirip bilgi almanız, az bir şey olsa bile. Kısa olsun, öz olsun. Şey. İşte arkadaşlar bu kadar da anlatacağım şey. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.